O yüzden İngiltere'yi tavsiye ediyorum ben. <laughs> Bir amacım var sonuçta.
Bugün Birmingham'dayız.
<laughs> Ben bu şekilde hayal etmemiştim. Nasıl geçineceğiz? İşte aç kalır mıyız? Ben aç kalacağımı düşünüyordum. <laughs> Böyle olmamalıydı. <laughs> İlk tercihim şuydu. En ucuz okul olsun. İşte İrlanda'yı düşündüm. Ardından Malta'yı düşündüm.
Spor yapmışım da kas ağrısı oluşmuş.
Evet.
Merhabalar. Şimdi Elif'le birlikteyiz. Bugün kimleyiz? Bugün Tubit'le birlikteyiz.
Selamlar, yanımızda bugün Yusuf var kendisi.
Merhabalar. Bugün Faruk Bey'le birlikteyiz. Aslında burada multicultural olduğu için mesela Meksikalı'nın yemeklerini yiyebiliyorsunuz, Asya mutfağına ulaşabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde Türk mutfağı biraz daha farklı hissettiriyor aslında Türkiye'ye kıyasla. Hani ah be kendi ülkemin <laughs> yemekleri gibi olmuyor.
Evet.
Ne olursa olsun hani İtalyan mutfağını keşfedebiliyoruz. Yine aynı şekilde Thai mutfağı nasıl bir mutfak bunu görebiliyoruz.
Hı hı.
Bence evet, İngilizlerin kendi milletlerine ait fish and chipsleri var. Hani başka bir şey yok. Patates kızartması ve balık kızartması yiyorlar ama
Mesela şey bir de sabah kahvaltısında <laughs> kuru fasulye varmış galiba. Ben mesela hocama da sordum işte dersime girin hoca yiyor musunuz? Yok diyor. <laughs> Hani bence kendileri de sevmiyor ama bunu kim meşhur yapmış? <laughs> Bilmiyorum ama yani meşhur. Tuhaf bir şekilde.
tatlı kuru fasulye böyle.
Evet öyleymiş.
Şekerli yapıyorlar.
Henüz denemedim bilmiyorum çünkü deneyimleyecek fırsatım olmadı ama deneyimlerim diye düşünüyorum herhalde.
Bence kesinlikle denenmesi gerekiyor. Çünkü bir English breakfast var yani onu da <laughs> yapmak gerekiyor aslında ama öyle hani deneyim olarak tatmak için tadılırsa daha sağlıklı olabilir.
Evet.
Yoksa <laughs> sabah sabah biraz farklı olabiliyor. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.